Gallerli soprano Katherine Jenkins onuncu stüdyo albümü Home Sweet Home'la köklerine dönüyor. Pop bazlı son çalışmalarından farklı olarak klasik tarzda bir albüm çıkaran şarkıcı yeni albümünde Bach, Beethoven, Elgar ve Holst'tan izler taşıyacak.
For they know not the answers.
I don't ever want to repeat the same album, and I, I try different genres, bringing them into classical music, but I realised I wanted to go back to my roots and go back to the classical style of the first two albums.
Ben hiçbir zaman aynı albümü tekrarlamak istemediğimden hep farklı tarzlar deniyorum. Klasik müzikle bağdaştırıyorum. Ancak fark ettim ki köklerime dönmek ve ilk iki albümdeki gibi klasik bir tarz yakalamak istiyorum.
I've also gone back to my record company that signed me when I was a twenty-three-year-old school teacher, gone back with the original team, so it feels like a full circle.
Hatta yirmi üç yaşındaki bir öğretmenken ilk anlaşmamı yaptığım plak şirketime de geri döndüm.
And in my dreams
Jenkins yeni albümünde birden fazla dilde şarkı söylüyor.
not knowing what, not knowing where I go, I put my trust into the hand that leads me. I follow him over the lands and sea.
Welsh obviously comes um, naturally, but I do love to sing in Italian and French.
Galce şarkı söylemek benim için doğal ancak İtalyanca, Fransızca parçalar seslendirmeyi de seviyorum.
But on this album there's also German, Latin, there's even some Mandarin, which I had to learn for the first time.
Bu albümde aynı zamanda Almanca, Latin dilinde ve hatta Mandarin bir şarkım var. Bu şarkıyla ilk defa Çin'in lehçesi Mandarin öğrenmek durumunda kaldım.
Um, to learn this song, I've, I've been going to China to sing a few times recently, and this is a sort of anthemic song to them in China.
Bu parça Çin'de önem taşıyor ve bu açıdan Mandarin öğrenmek benim için kabus gibiydi.
Um, so ma getting the Mandarin right was a, a nightmare.
Çin'deyken taksi şoförleri dahil beni dinleyen herkese parçayı seslendirdim ki yanlışlıkla küfür ya da alışveriş listemi tekrar etmeyeyim.
<laughs> It's a very hard language. Um, and I was singing it to, you know, any taxi driver or anybody who would listen to me while I was in China, just hoping that I wasn't swearing or repeating my shopping <laughs> list by mistake.
Home Sweet Home yirmi yedi Ocak'ta tüm dünyada satışa sunulacak.
Dreaming of the days, dreaming of the days.